Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bugün Brawl Stars'ta kutu biriktirip görev yapacağız arkadaşlar. Hemen maçımıza e, başlayalım. Evet, maçımıza girdik arkadaşlar. Benim ne görevim vardı ya? Bakacaktık da. İşte. Gel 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 bir. Ama ne canım? Ha, dört yapmışız şimdi. Edgar da ben Edgar'ı sevmiyorum ya. Edgar'a da bir nerf getirdiler zaten. Nerf getirdiler zaten. Nerf bir daha getirmeniz gerekiyor. Adam öl zaten Edgar ölmüyor. Ölmüyor. Ölmüyor zaten. Zaten ölmüyor. Zaten. Hala ölüyorum. yirmi dört yaptılar, biz daha on üç. Hiç vuramadık ya. Oha da yetmiş dört canla kurtardılar. Oha yani. Su ölünür. Su öldü. E oğlum dört yüz yetmiş canla kurtardı. Bu oyunda sinirliyim. Bir de yakıyor beni su. Su yakıcı mı? Yakıcı değil su. Nasıl yak? Ha, ultisini galiba basıyor. Oradan bir yakma geliyor. Alev geliyor belki. Ben öyle sanıyorum. Bence öyle. Ha şu şortu bir öldürün ya. Ölmüyor ya. Ölmüyor yani. Ölmez adam. Ölmüyor. Ölmüyor yani. Bayağı bir yıldız kazanırsın yani. Ben otuz dört yaptım bu kadar. Tü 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 tü. Kazanamadık. Püe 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 püe. Hmm. Üf. Ne görevim var benim? Soygun var. Soygun yapayım. Arkadaşlar ya kaç tane görev yapabilirsem o kadar yapacağım arkadaşlar. İşi görev de olabilir, bir görev de olabilir işte. O kadar olabilir.
Nereden çıkacak? Aa, nereden çıkacak? Oha, ben bunu ödül avı sandım ya. Ödül avı sandım o kadar ha. Aha, aha burada. Burayı istiyorum işte, burayı. Ben de burayı istedim. Şimdi senin yer burası. En sevdiğim yazı ödeme başarılı. En sevdiğim yazı. En sevdiğim yazıdan biri. Kazanacağız, kazanacağız. Kazandık. Kazanmamıza gerek var mı? Yok, yokmuş. Ben bilmiyorum. Alakasız zaten arkadaşlar o. Alakasız. Alakasız şey. Üf, internet de çekiyor. Ya çekil lan. Çekil. Jacklestein. Augen Trophy Brawler. Yes. In Challenger in W. Yes, ne ya? Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Zaten öldü ki. Öldü. Öldü mal. Mal öldü. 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 Çabuk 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 çabuk. Eskiden alacaktım ya. yirmi üç yaptım. yirmi üç almışlar. Bizimki otuz dört valla. Oha oğlum. Pem'le öldürür. Pem'le çoğu zor öldürür. Aa, kazandık. Yes. Biz on dokuz onlar sıfır yaptık biz. Üf. Kadın ya. Şunu yapmak istiyorum ben. Tutu oynayacağım. Ra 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 ra. Vay vay vay. Çabuk çabuk çabuk. Boşuna emoji atmak istemiyorum. Oha! Herkes tutu kasıyor lan. Umurunda değil, adamlar istediği gibi oynuyor ya. Ben tutu kasılmaz ya. Hiç kasılmaz. Hiç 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 hiç. Hiç asıl hiç. Su kasılmaz. Yani burada. Hiç su kasılmıyor. Hiç yani. Hiç uğraşmayın. Kasılmıyor. Uğraşabiliyorsanız kasılmıyor. Oha! sekiz yüz otuz altı canla yaptım. sekiz yüz otuz can, altı canla öldürdüm be.
Evet, neredeler ya? Nerede saklanıyorum benim? Nerede saklanıyorsun? Buradaymış gerizekalı. Gerizekalı buradaymış. Yakalanmış. Hepsini ben öldürdüm zaten. Yok, hepsini ben öldürmedim. Hepsini ben öldürsem görev biterdi. Dört tane öldürmüşüm. Dört tane. Videoda altı dakika olmuş. Uzun yapacağım bunu. yirmi dakika olsa bile umurumda değil arkadaşlar. yirmi üç dakika olsa yirmi üç Nisan. Yoksa bir saatlik video çekerim. Bir saatlik çekmem. Bir saatlik hep canlı yayın olur. Ben canlı yayın yapmıyorum zaten. Frank ben Gale'la Frank, Gale'la Frank'i dalabiliyorum ben o kadar. Çok dalabiliyorum. Oha yaptım. Yaptım, yaptım. Yok artık. Altı yük yaptım. Hiu. Çok bekledim ya. Uzaklaşka. Yanmak istemiyorum ha. Bir kere de siz yanın. Bir kere de siz yanın ya. Ya. İkinizi de yaktım. Yoksa senin o diğer sütü yaktı. Yoksa Leon diğer sütü yaktı. Bu arada arkadaşlar hiç internet çekmiyor yani. Oynayamam. Gel bakalım. Bir de kalp varmış. Sanki ne olacak ya? Dur dur, takım olmaya izin verecek mi acaba? Ya bu takım olmaya izin vermiyor galiba. Neredesin? Niye saklandın lan? Buraya kesin. Kesin. Oha! Leon'muş. Orada da. Neyse ya. Kaç tane düşman öldürdüm? Bitirmemişim. Yedi tane öldürmüş. yedi, dokuz. İki tane daha öldürürse görev bitiyor. İnternet de çok çekmiyor. Gelme ya. Pino. Gel buraya Pino. Ben seni sevmeyeyim. Sevmiyorum. Tony. Tony'ye de kurşun gelmiyor. Lan.
Sadece bir tane düşman kaldı. Yeter. Devam edelim. Asayı. Zaten ben um, Sutu'nun sesi falan izleyince biliyorum seslerini. Ama YouTuber'lar bazen izleyeyim. Aa, ben ne yapıyorum ya? Üf, ben ne yere orada işte bir yerini değiştiriyorum. Değiştirmek istemiyorum. Kameranın gözünü e, şey açacağım. Arkadaşlar yirmi abone özel açarım. Ama yirmi abone olursam açarım tabii. Belki arkadaşlar. Yani belki diyorum. Çünkü ben kendim açmam. Burada kaç dakika olmuş? on dakika. Bakın e, Lazali burada videosunu birik, bitiriyor hemen. Ben birikli bitirmiyorum. Çok çok daha çok çekiyorum. Ben e, on yedi dakikalık da yapabilirim yani video. on dokuz dakikalık bile yapabilirim. yirmi bir dakikalık bile. Umurumda değil çünkü benim. Umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Ha, bitti bitti. Bitti bitti. Ama arkadaşlar kutu açmayacağım arkadaşlar. Kutu gelirse bile açmayacağım. Hemen şunu seçip oynayalım da. Oha yani on bir dakika olmuş. Çüş. O girsin oyuna. Gidi mi yoksa ben ee, vazgeçme geçtim. Ya işte şurada neyse. Şurada son bir şey olmayacak zaten. Saklan ya, saklansın bir şey olmaz. Ne zaman kapatmak, kapatmak istiyorsam yapayım. Umurumda değil yani. on yedi dakika yapmam. Yaparım da. Yapabilirim. on dokuz dakika da yaparım. Ben. Yani Lazali'ye falan bakmayın. Onlar çok uzun yapmıyor. Kısa video. Kısa. Çok kısa. Çok kısa yani. Kısacık. Kısacık videolar yapıyor. Aha. Gaza girmek istemiyorum ya. Bazen ya dur durur musun bir vurma Pam. Ben bir vuru, durur musun? Rekorları çekeceğim. Rekorlara bakacağım bir. Kaç dakika olmuş. Hiçbir şey anlamıyorum. Yani bro. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiç, hiç, hiç.
<laughs> Bir bakabilirim başlarına. on iki dakika olmuş. Arkadaşlar ya. Şu, şu videoyu durduracağım arkadaşlar. Bir maçla arkadaşlar, iki maç kalsın sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, şu anda yanımda Zeynep vardı. Önceden vardı ama e, söylememişim.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Öbür videoda zaten vardım.
Evet.
Beni tanıyorsunuzdur.
Adı Zeynep. Tanıyorsunuzdur.
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Ee, tamam arkadaşlar, hazır verelim. Şu an ben de görev yapıyorum. Bir de arkadaşlar e, Miraç'ta pen var. Ben ben e, o penin yanına i ekleyin Penny. Benim de görevim var Penny'yle. Böyle şans yani.
Bu arada videoda mıyız? Heh, videodamışız. Heh.
Allah.
Videoda olmasak var ya yani.
Bu arada arkadaşlar biz e, birkaç ay oynadık.
Biz boş, boşuna maç oynuyoruz.
Tabii Miraç birkaç ay oynadı. Sonra bir ayda ben oynadım.
Sonra da arkadaşlar videoya başladık. Zaten şimdi arkadaşlar. Şimdi. Zaten Zeynep hep yanımda olmayacak.
Evet arkadaşlar.
Biraz da videoda arada olacak zaten. Çoğu iki videomda zaten var.
Zaten Miraç benim direkt altında oturuyor. Değil mi?
Hı.
Üç katlı evler var. Biz üçüncü kattayız. Miraç ikinci katta.
İkinci kattayız. Zaten gitmek zor değil.
Evet. İki tane merdiven çıkıyorsunuz geliyor.
Gitmek kolay.
Böyle.
Ama zaten en alt kattaysak iki tane çıkacağız. Ama ikinci kattaysak e,
Dört tane çıkaracağız. İki tane çıkaracağız. Eğer birinci kattaysak da üç tane, dört tane çıkarırız. Aa, metal geliyor.
ben e, bununla yaparım işimi. İşlerimi. Ay şu El Primo'yu öldürün artık ya.
Aynen ya.
Gıcık ya, gıcık El Primo, gıcık.
Bir var bir tane.
Ya Tick de var, o da öldürür de.
Bunu şuraya koyayım.
Arkadaşlar e,
Bu arada bizi birisi izliyor. Evet.
arkadaşlar birisi bizi izliyor. Kim izliyor ya?
Arkadaşlar birisi beni izleyince sinir oluyorum. Sinir oluyorum.
Sinir oluyorum ya. Kim izliyor? Onu da görmek istiyorum yani.
Botlar izliyor ama
Mutlu izliyor. Ya ben tekrar demeyeceğim.
tekrar diyelim.
Bir bakayım kim izliyor?
Tamam.
Olgun izliyor. Olgun. Olgun izliyor videomu.
Olgun gerizekalı ya.
on beş dakika olmuş.
Arkadaşlar biz e, hatırlıyorsanız dün kutu biriktirmek için uğraşıyorduk. Ben hep kutu yaptım.
Uğraşıyorduk. Neden arkadaşlar yazmıyorsunuz yoruma? Yazın yazın. Deyin ki işte yirmi beş tane biriktirin. İşte deyin ki yirmi tane biriktirin. İşte deyin ki otuz tane biriktirin deyin yani. Biz biriktiririz.
En fazla elli arkadaşlar.
En fazla elli diyebiliriz.
Yazarsanız da biz elli tane biriktiririz. Belki otuz tane biriktiririz belki.
Zaten ne hangisini hangi sayıyı istersek arkadaşlar. Yazmazsanız da öyle yaparız yani. Yazmazsanız da bir şey var.
Şuraya bir tane şeyim gireyim.
Şu Oğuz öldürelim ya. Öldürün ya şunları. on altı dakika olmuş. Çüş. Çüş. Bu video şimdi on dokuz mu olacak?
Buraları çok seviyorum. Her günü seviyorum. Her her çok seviyorum ama e, oyunda sevmiyorum. Bak buradan bak. Yani herkes oraya çekiyor.
Of. Bu video arkadaşlar bence çok uzun olacak yani. İzleyemeyeceksiniz bence. Yani o kadar bir uzun olur. yirmi dakika olursa yani hmm, izleyemezsin. Çok olur ya, çok olur. Çünkü
İzlenme lütfen çok gelsin.
izlenme lütfen çok gelsin ama.
Like atın, abone olun. Ee, biz videoları çekelim.
Zaten siz Burak Dinçer kanalına abone olmadınız mı? Artık şunu anlamak istiyorum. Artık anlamak istiyorum ya.
Evet arkadaşlar, Burak da beş yaşında çocuk.
Onunla da video arkadaşlar onun onunla da video gelecek arkadaşlar.
Abone olun.
Onun evine gittiğimde gelir.
Evet, o da bir sürü oyun çekecek arkadaşlar.
Bir sürü oyun çekecek yani.
Onunla birlikte de olacağız mı?
Zaten bir videosu var arkadaşlar. Bir video.
Evet arkadaşlar, biz uğraşla bugün belki gidebiliriz. Onunla yardıma gideceğiz.
Belki arkadaşlar.
Bir sürü oyun oynayacağız. Çünkü onda bir sürü oyun var arkadaşlar.
Kaç ya? Kaç yaptık? Aa bayağı bir beş beş bin aldı, kaldı. beş bin hasar daha verirsek artık.
Ben neyse beşten üç çıkarsa iki kişi daha öldüreceğim bitiyor.
Ben
Sen, sen kaç kişi öldüreceğim mi, hasar mı vereceğim?
hasar vereceğim.
O zaman onu pek yapamam.
Tamam o zaman hemen başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada Burak bayağı oyun Olduğu için.
Bıdı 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 bıdı. Ee, çok video çekebilir arkadaşlar.
Evet.
Ay, arkadaşlar bir de arkadaş bir de e, yeni video e, yeni kanal açarsanız daha yeni kanal e, video çekmeden de abone olunabiliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Ama yani arkadaşlar on abone, sekiz abone, on üç aboneyseniz YouTube size ım, hata veriyor ve arkadaşlar beni bir kere sekiz aboneydim. YouTube beni bir aboneye düşürdü.
Evet arkadaşlar. Eğer Burak Burak Ünlü ve Miraç Ödül Ödül e, de yirmi abone olursa yirmi aboneye özel videolar çekeceğiz.
yirmi abone özel ben kameramı açacağım. Göstereceğim.
Evet. Burak da çok güzel oyunlar bulacak böyle çok güzel oyunlar oynayacak. Eminim.
Eminim dedi. Belki yapar. Arkadaşlar yani siz çok küçük çocuklara neden abone olmuyorsunuz? Aa, abone olun işte. Ben küçük çocukları gördüm mü mesela abone olabilirim yani. Abone olurum.
Bak bak prolar var.
Hı. Bak şunları da bir öldürmek istiyorum ya.
Bak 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 bak. Gerizekalı.
Kaç oldu lan bu? Video bakacağım. on dokuz dakika olmuş.
Düşünsene ben daha bir tane video yüklemedim değil mi?
Bir tane bile video yüklemedi arkadaşlar Zeynep. Ama yüklediğinde abone olabilirsiniz.
Evet. Bu arada
Arkadaşlar bu arada Burak Kulüp diye bir şey var arkadaşlar. Onu da bu maçtan sonra göstereceğim arkadaşlar.
lütfen e, şey o kulübe girin. Rica ediyorum.
Lütfen yani lütfen bu videoyu izleyenler girin. Girin yani. Ben, ben sizin
Burak'a abone olun lütfen arkadaşlar. Burak çok üzülüyor.
üzülüyor abone olmayınca arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir de görev bitti. Ama ilk önce bunu gösteriyorum.
Bakın ben bir kişi öldürmüşüm.
Arkadaşlar bak bu kulübe gelin lütfen ya.
Evet arkadaşlar.
Gelin. Evet, evet arkadaşlar bu kadar yeterli. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.